Gerçek tasavvuf, ruhbanlık değil Rabbaniliktir. Ebul Hasan Ali En-Nedvi. Bu kitapla bir kitap fuarında tanıştım. Kitabı açtığımda karşıma ilk İbn Teymiye'yi öven, onun manevi yönünün kuvvetli olduğunu anlatan satırlar çıktı. Tasavvuf ekolüne mensup olanlar genelde İbn Teymiye'yi sevmezler. Bu satırlar kitabın orijinal olduğu fikrini bende uyandırdı ve kitabı almamda büyük rol oynadı. Kitap yeni çıkmış. Kitabın ilk baskısı. Ufak bir araştırmadan sonra daha önce Türkiye'de 1974 yılında basıldığını gördüm. Tahminime göre En-Nedvi'nin diğer kitaplarına göre fazla ilgi görmemiş bu eseri. Tasavvufa dair okumalar yaptığım dönemde bu kitapla tanışmam benim açımdan sevindirici oldu. Kitabın yazarı Ebul Hasan Ali En-Nedvi Hindistanlı bir alim. Tasavvufi eğitim almış birisi. Fakat kitapta göreceğiniz üzere klasik bir tasavvufçu kimliğine sahip değil. Belli bir süre Mevdudi ile beraber hareket etmesinden de bunu anlayabiliriz. Nedvi'nin tasavvufi anlayışla tasavvufa karşı mesafeli olan anlayışın arasını bulmaya çalışan bir duruşu var. Tasavvufu olmazsa olmaz gibi dayatan anlayışı da kabul etmeyen Nedvi, tasavvufun bir amaç değil, hedefe, Allah'ın rızasına ulaşmada bir araç olduğunu vurgular. Meşru olduğu sürece bir kimse hangi yolu izlerse izlesin, önemli olan o kişinin hedefe ulaşmasıdır görüşünü benimser. Tasavvufu mutlaklaştıran veya tasavvufu tamamen reddeden kesimlere bu kitapta Nedvi'nin bir sözü var. Onun hayatını incelediğimizde de bu görüşün yansımalarını bulabiliriz. Tasavvufi ekole mensup olanlarla olmayanları ümmet çatısında birleştirmenin mücadelesini verdiğini söyleyebiliriz. Kitap, tasavvuf kavramının kökenini ve tasavvufun amacını anlatarak başlar. Nedvi, tasavvufun amacının nefis tezkiyesi olduğunu vurgular. Tasavvufun İslami bir kavram olmadığı teziyle tasavvufu reddeden kimselere, tasavvufun işlediği konuları anlattığınızda bunu reddedemeyeceklerini söyler. Örneğin marifetullah, muhabbetullah, dünyaya değer vermeme, ahirete yakini imanı yakalama, amellerinde sadece Allah rızasını gözetme, Allah'ı görüyormuşçasına yaşama ve benzeri tasavvufun üzerinde durduğu konuların reddedilemeyeceğini belirtir. Yani tasavvufun ismine takılıp içeriğini görmezlikten gelmenin veya tasavvufu reddetmenin manasız olduğunu anlatır.
İslam ordularının fethedemediği beldelerin tasavvuf ehli kimselerin sayesinde gönüllerin kazanılarak fethedildiğini anlatır. Onların vesilesiyle İslam dininin Hindistan'da, Hint Okyanusu adalarında, Çin'de, Endonezya'da ve Siyah Afrika'da yayıldığını hatırlatır. Moğolların istila ettikleri İslam beldelerinde İslam'ı kabul etmelerine taşlaşmış kalplerini yumuşatan ihlaslı mutasavvıf davetçilerin vesile olduğunu vurgular. Tasavvuf ehlinin kalplerindeki Allah aşkıyla, ihlaslarıyla, sahip oldukları manevi güçleriyle muhataplarında etki oluşturmasını farklı örnekliklerle anlatır. Onların iklimine giren kimselerin hayatlarında İslami anlamda değişikliklerin görülmesinin üzerinde durur. Bu zatların Allah'ın rahmetini celbeden yönlerini yabana atmamak gerektiğini vurgular. Bir şeyhe bağlanmayı müridin kendilerinde eksik olan ihlas ve ahlakını tamamlayan uzman bir doktora müracaat etmesi gibi tanımlar. Kitapta Mevlana Celaleddin Rumi'den de bahseden bir bölüm var. 7. asırda kelam ilminin akli kasırga estirdiği, kalplerdeki aşk ateşinin söndüğü dönemde Mevlana Celaleddin Rumi'nin ilahi aşk ve muhabbeti haykırdığını ve İslam alemini derin uykusundan uyandırdığını anlatır. İbn Teymiye'ye de bir bölüm ayrılmıştır. Kitapta İbn Teymiye'nin ilmi yönüyle ön plana çıktığını, hatta mücadeleci kimliğiyle tanındığını belirten yazar, bu özelliklerinin yanında manevi yönünün de çok kuvvetli olduğunu anlatır. Manevi zevk, marifetullah, yakini iman, ihlas, sünnete tabi olma, iç ve ahlak temizliği gibi önemli hasletlerin sadece tasavvuf ve seyr-i suluk ile elde edilmeyeceğini İbn Teymiye'nin örnekliği üzerinden anlatır. İbn Teymiye'nin zikirle meşgul olduğu, dünyadan yüz çeviren cömert bir şahsiyet olduğu, sünnete ittibada hassas bir şahsiyet olduğundan da bahseder. Nedvi, tasavvuf ehli şahsiyetlerin istikamet üzere olduğuna dair önemli bir kıstas geliştiriyor. Bir kimseyi kalabalık insan kitlesinin övmesi, onun Allah katında makbul ve makamının yüksek oluşuna ve onun istikamet üzere olduğuna delil sayılmaz. Fakat zamanındaki ilim ve basiret erbabı, takva ve salah sahipleri onun lehinde şahitlik yaparlarsa şüphesiz bu onun doğruluğuna ve makamının yüksekliğine delil kabul edilir. Kitapta zalim sultana karşı hakka haykıran şeyhlerden bahseder. Yaşadıkları dönemdeki makam ve güç sahiplerinin güçlerinden korkmayan, onların önünde eğilmeyen ve kendilerine yapılan para, mal, mülk tekliflerini reddeden mutasavvıflardan örnekler verir.
Nedvi, tasavvufun tembelliğe ve hayat mücadelesinden kaçmaya sebep olduğu görüşüne şiddetle karşı çıkar. Bu görüşün tasavvuf hakkında yeterli derecede inceleme yapmamanın sonucu olduğunu söyler. Tasavvuf ehli olup cihat meydanlarında başarılara ulaşmış kimselerden örnekler verir. Hatta Allah yolunda mücadele edebilmek için muhtaç olduğumuz ruhi ve manevi kuvvetin tasavvufi terbiyenin sonunda elde edilebileceğini savunur. Mutasavvıf bir alim olan Cezayirli Emir Abdülkadir'in Fransızlara karşı savaşı, Rusların Dağıstan'ı istilasında bu duruma ilk Nakşi şeyhlerinin mukavemet göstermesi, İtalyanların Trablus'u işgalinde Şeyh Seyyid Ahmet Sunusi'nin cihadı, Hindistan'da İngilizlere karşı tasavvuf ehlinin savaşı ve benzeri örnekler verir. Teslim olmuş veya ihanet etmiş bazı müstesnalar yüzünden toptan bir zümrenin aleyhine hüküm verilemeyeceğini söyler. Nedvi kitabın son bölümünde hissi bir konuyu ele alır. Allah dostu mutasavvıfların ölüm kendilerini yakaladığında bu durumu güzellikle karşılamalarını, imani derecelerinin ve Allah'a yakınlıklarının yüksek olduğuna bir işaret olarak anlatır. Hindistan'da yaşamış önemli iki mutasavvıfın ölüm anındaki güzel hallerini anlatarak kitap son bulur. Kitapta dikkatimi çeken bazı yönler üzerinde durdum. Kitabın dili basit ve yalın. Tasavvufi kavramlarla okuyucuyu sıkmıyor. Tasavvuf ehli şahsiyetlerin hayatlarından örnekler vererek okuyucuyu kitabın içerisine çekiyor. Kitap akademik düzeyde yazılmamış. Tasavvufu ayrıntılı bir şekilde ilmi düzeyde ele almıyor. Tamamen ilmilikten uzak bir yaklaşım olmamakla birlikte kitapta vicdani hissi söylemin daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Tasavvufu reddedilmesi gereken bir din gibi görenler için ön yargılarını kıracak, ufuklarını açacak noktalar olduğunu düşünüyorum. Kitapta rabıta gibi, ölüden yardım isteme gibi bir takım tasavvuf ehlinin uygulamalarına hiç değinilmiyor. Tartışmaya sebep olmayacak şekilde konular ele alınıyor. Kitap için engel oluşturan yön bu olabilir. Örneğin, mevcut iktidarların yanlışlarına, zulümlerine karşı net bir tavır alan mutasavvıflardan örnek verirken, bugünkü genel tablonun bundan uzak olduğu düşüncesiyle eleştiri getirilebilir. Dünyanın helal nimetlerine bile kısıtlama getirecek bir zühd anlayışına sahip tasavvuf ehli kimselerden, israfa varacak, aşırı lüks tüketim içerisinde bir hayat anlayışına sahip tasavvuf ehli kimselere evrilen anlayışa değinilmemesine eleştiri getirilebilir.
Kısacası tasavvuf ehliyle ilgili genel hatlarıyla olumlu bir hava estiren Nedvi, bugün tasavvufi yolu izleyen azımsanmayacak sayıda kimselerin anlattıkları güzel örnekliklerden uzak bir yaşam içerisinde olduğuna pek değinmemiş. Bunun sebebi Nedvi'nin kendi döneminde tasavvuf ehlinin yanlış örneklerine çok fazla rastlamamasından kaynaklanabilir. Kitapla ilgili genel kanaatim olumlu. Tasavvufla ilgili okuma yapanlar bu kitabı mutlaka okumalı. Yazan ve seslendiren Hüseyin Avni Çelebi.